Şimdi benim az önce yaptığım açıklamalar mala zarar verme suçunun temel haliyle alakalıydı. Bir de bunun nitelikli halleri kabul edilmiş, sayılmış 152. maddede. Şimdi onlar hakkında konuşacağım. Üzerinde durmak istediğim bazı noktalar olacak ama yine de bütün suçu biz okuyalım, yani bir bakalım ne diyor daha iyi anlaşılması için. Sonra devam ederiz. Diyor ki madde 152, iki tane fıkradan oluşuyor. Birinci fıkra: mala zarar verme suçunun kamu kurum ve kuruluşlarına ait, kamu hizmetine tahsis edilmiş veya kamunun yararlanmasına ayrılmış yer, bina, tesis veya diğer eşya hakkında, yangına, sel ve taşkına, kazaya ve diğer felaketlere karşı korunmaya tahsis edilmiş her türlü eşya veya tesis hakkında, devlet ormanı statüsündeki yerler hariç, nerede olursa olsun her türlü dikili ağaç, fidan veya bağ çubuğu hakkında, sulamaya, içme sularının sağlanmasına veya afetlerden korumaya yarayan tesisler hakkında, grev veya lockout hallerinde işverenlerin veya işçilerin veya işveren veya işçi sendika veya konfederasyonlarının maliki olduğu veya kullanımında olan bina, tesis veya eşya hakkında, siyasi partilerin, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarının ve üst kuruluşlarının maliki olduğu veya kullanımında olan bina, tesis veya eşya hakkında, sona ermiş olsa bile görevinden ötürü öç almak amacıyla bir kamu görevlisinin zararına olarak işlenmesi halinde fail hakkında 1 yıldan 6 yıla kadar hapis cezasına hükmolunur diyor. Gördüğünüz gibi birinci fıkrada adli para cezası öngörülmüyor ve verilen hapis cezasının şeyi de oranı da arttırılmış durumda. Çok geniş kapsamlı. Dikkat ederseniz 151'de, yani temel halinde devlet aslında kişilerin bizim malımızı, mülkiyetimizi korurken burada bir tık artık doğal olarak kendini de, kendine ait kurum kuruluşları da, eşyaları da, tesisleri de korumaya yönelmiş durumda. Burada üzerinde durmak istediğim bir iki bent var. Bunlardan bir tanesi nedir? Örneğin diyor ya, devlet ormanı statüsündeki yerler hariç C bendinde nerede olursa olsun her türlü dikili ağaç, fidan veya bağ çubuğu hakkında. Cümle başında devlet ormanı statüsündeki yerler hariç diyor. Orada çünkü Ormanları Koruma Kanunu'nda düzenlenmiş zaten devletle, yani devlet ormanı statüsündeki yerler. Bu sebepten ötürü geri kalan işte her türlü dikili ağaç, fidan ya da işte bağ çubuğu hakkında diyor, burada düzenlenmiş. Burada şuna dikkat edelim lütfen. Dikkat ederseniz şey demiyor, meyve vermiş olması gerekmiyor o ağacın.
Önemli olan yalnızca bir var olmuş olması. Bu da çok önemli. Meyve vermiş olmasını aramıyor. Yani meyve verecek ya da vermeyecek gibi böyle şey ayrımlara da gitmemiş. Her türlü ağaç, her türlü fidan, her türlü bağ çubuğu, evet doğru bağ çubuğu, bunlar devlet ormanı statüsündeki yerlerde olan her türlü bu tarz şeylere verilen zararda da bu madde hükmüne göre cezalar alınıyor. Bunu söyleyebiliriz. Tabii kişilerin özel mülkünde olan yol kenarlarında, park, bahçelerde veya kamuya ait diğer alanlarda bulunan dediğim gibi herhangi bir alanın tahrip edilmesi durumunda kişi 152'nin C bendine göre, birinci fıkranın C bendine göre cezalandırılır diyebiliriz. Şimdi bunun dışında bir de şey var burada. Grev veya lockout hali söylüyor. Şimdi lockout nedir? Öncelikle onu bir söyleyelim. Lockout işverenin tüm işçilerini toplu bir şekilde işten çıkartmasıdır. Yani toplu bir şekilde tüm işçilerin işten çıkartması lockout olarak nitelendirilmiş. Burada bu lockout olarak nitelendirilen yer için şunu söyleyebilirim. Failin greve katılan işçi veya lockout ilan eden işveren olması aranmıyor. Orada bir arbede çıkar. O greve katılmamıştır. Lockout ilan etmemiştir. Lockout ilan eden bir işveren değildir. Ama çıkan arbedede söz konusu yerdeki mala zarar verilmiştir. O zaman burada da mala zarar verme suçu oluşur. Yani kanun metninin bu cümleleri biraz önemli. Yani ufak oyunlar var burada. Mesela diyor ki sendika, konfederasyon veya iş yeri işgalleri sırasında da bina, makine veya başka mallara zarar verilecek olursa yine bu madde hükmü uygulanır. Bunu da dipnot olarak söylemiş olalım. Şimdi benim mala zarar verme suçu hakkında söyleyeceklerim bunlar. Ama dediğim gibi okumak istediğim birkaç Yargıtay kararı var. O Yargıtay kararlarını da okuduktan sonra, üzerinde biraz konuştuktan sonra daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Direkt onlara geçelim hatta. Şöyle ben bir açayım yine onları buradan. Örneğin şöyle bir Yargıtay kararı var. Diyor ki okul çıkışı eve dönmek için 21U plakalı otobüse binen Nihat'ın yolculuğu esnasında elinde bulunan çakı ile koltuk minderlerini kesmesi eyleminin mala zarar verme suçunu oluşturduğu anlaşılmakla 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılmasına, Suçun Türk Ceza Kanunu'nun 152. maddesinde düzenlenen kamu hizmetine tahsis edilmiş mala zarar vermek niteliğinde olması sebebiyle cezasının artırılarak 1 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılmasına karar vermiştir. Az önce yaptığımız açıklamalara iyi örnek teşkil ettiğini düşündüğüm bir Yargıtay kararı bu açıkçası. Bakın öncelikle suçun temel hali oluşuyor. Yani bir arabaya, herhangi bir kişiye ait bir arabanın minderlerini çakı ile kesseydi suçun temel hali oluşmuş olacaktı ve ne olmuş? 4 aydan 3 yıla kadar hapis cezası veya adli para cezası ile cezalandırılabilecekken kamuya ait olan, bu niye arttırılıyor bunu? Çünkü kamu hizmetine tahsis edilmiş olan bir mala zarar verildiği için nitelikli hale girdi. Yani 152. maddeden cezalandırılmasına karar vermiş. O yüzden de ceza arttırılıyor. 1 yıldan 6 yıla kadar hapis cezası ile cezalandırılıyor. Ve burada eğer bir başkasının minderi zarar görmüş olsaydı, yani özel bir kişinin minderi zarar görmüş olsaydı o mağdurun şikayeti aranırdı. Burada şikayet aranmıyor. Nitelikli hal söz konusu olduğunda mağdur şikayeti aranmaz. Soruşturma veya kovuşturma şikayete tabi değildir nitelikli halde. Bir diğeri yine okuyalım. Okumak istediğim yine güzel bir iki tanesi var. Mesela sanığın müştekiye ait araziye otlatmak amacıyla hayvan sokarak bitkiye zarar vermesi eylemi nedeniyle atılı suçun yine diyor Türk Ceza Kanunu'nun 151. maddesinin 1. fıkrasında düzenlenen mala zarar verme suçu niteliğinde olması sebebiyle sanığın 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası ile cezalandırılması gerekmektedir diyor. Yine aynı şekilde burada temel hal üzerinden gidilmiş. Başkasına ait olan taşınmaz bir arazi var. Başkasına ait olan bu taşınmaz arazi üzerinde bir bitki var ve tabii ki de o bitki de aynı kişinin mülkiyetinde, aynı kişiye ait. Onun izni, onun rızası, onayı bilgisi olmadan hayvanlarını otlatmak amacıyla oraya giren bir kişi var. Sanık ne yapmaktadır? Başkasına ait bir mal varlığının değerini belki azaltıyor, mal varlığına zarar veriyor olabilir. Bununla alakalı değil ama şunu da söyleyebilirim. Mesela arazisine girmiş hayvanlarını otlatmıştır. Evinin duvarlarına afişler yapıştırmıştır mesela. Grafitiler çizmiştir ya da çizmiştir herhangi başka bir şeyle. Yine bir mal var. Ve dikkat ederseniz başkasının mülkiyetinde olan bir şeyi herhangi bir amaç olmadan, gerekli bir açıklama, yani mantıklı bir sebep olmadan zarar veriliyor. Karşı tarafın mülkiyetini elinde bulunduran kişinin onayı, rızası yok. Ve dolayısıyla da bu dediğim gibi mala zarar verme suçunun temel halini oluşturur. Bir de nitelikli halle temel halin daha iyi anlaşılması için şöyle bir örnek vereyim. Yine bir otomobil üzerinden gidelim. Herhangi birinin başkasına ait olan bir otomobilin Camını kırabilirim, çizebilirim, öyle değil mi? Lastiğini patlatabilirim. Böyle bir şey yaptığımda ne olacak? Mala zarar verme suçunun temel hali oluşmuş olacak. Ama ben o otomobili patlatırsam, patlayıcı bir maddeyle patlatırsam bu sefer ne olmuş olur? Mala zarar verme suçunun nitelikli hali oluşmuş olur. Ve nitelikli halin oluşabilmesi için de elbette ki kanunun bunu öngörmesi gerekiyor. Yani kanunun bunu nitelikli hal olarak kabul etmiş olması gerekiyor ki nitelikli hal oluşsun. Ve son bir tane daha Yargıtay kararı okuyup ben sözlerimi tamamlayayım. Şunu söyleyebiliriz Yargıtay kararı için. Örneğin sanığın müştekiye ait çantayı makasla keserek zarar vermesi eylemi nedeniyle veya sanığın müştekiye ait bahçedeki ağaçları keserek zarar vermesi eylemi nedeniyle bu iki suçta Türk Ceza Kanunu'nun 151. maddesinin 1. fıkrası dolayısıyla ceza 1. fıkrada düzenlenen mala zarar verme suçu niteliğin olması sebebiyle yine aynı şekilde 4 aydan 3 yıla kadar hapis veya adli para cezası öngörülüyor. Burada temel halle nitelikli hallerin birbirinden ayrılması üzerine çok durmaya çalıştım. Çünkü hakikaten önemli olduğunu düşünüyorum ben bunun. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Görüşmek üzere, hoşça kalın.